Kitaplarla dolu bir maceraya hazır mısın? Hayal gücünün kapılarını aralayan en güzel hikayeler seni bekliyor. Küçük Prens. Sahra çölünün ortasında bir pilot, yıldızlardan gelen bilge bir çocukla tanışır. Bu sihirli masal, bizlere dostluğun, sevginin ve hayattaki en önemli şeylerin gözle görülmediğini fısıldar. Define Adası. Genç Jim Hawkins'in eline geçen gizemli bir harita, onu korsanların ve gömülü hazinelerin olduğu tehlikeli bir maceraya sürükler. Açık denizlerde heyecan dolu bir yolculuğa hazır olun. Oliver Twist. Yetimhaneden kaçan küçük Oliver'ın Londra sokaklarındaki zorlu yaşam mücadelesini anlatan bu klasik, iyiliğin en karanlık anlarda bile parlayabileceğini gösteriyor. Dünyanın merkezine yolculuk. Profesör Lidenbrock ve yeğeni Axel, eski bir şifreyi takip ederek İzlanda'daki bir volkandan dünyanın merkezine doğru inanılmaz bir yolculuğa çıkarlar. Onları tarih öncesi yaratıklar ve akıl almaz manzaralar beklemektedir. Denizler altında 20.000 fersah. Kaptan Nemo'nun efsanevi denizaltısı Nautilus ile okyanusların derinliklerindeki gizemli dünyayı keşfedin. Bu macera, sizi su altı ormanlarından batık şehirlere kadar götürecek. Okumak, en güzel maceradır. Yeni kitaplarda ve yeni dünyalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.